I M I I C S S S
Arkadaşlar bakın. Toca Boca yüklüyorum.
My my my
Bakın bedava oyna.
I
Arkadaşlar resmi yüklemeyin şu resmiyi. Mod menüsüydü ya. Mod menüsünü yüklemem lazımdı beni. beş, altı, yedi. Hızlı mı yükleniyor ki? İzlemek istiyorum hemen.
I
Şu, şu altın bebek arabasında arkadaşlar. Benimki de böyle. Aşırı iyi. Ay. Arkadaşlar bende de bunlar kurulacak. Bütün dünyalar açık. Bende. Nerede ya? Alo. Heh. Arkadaşlar mod menüsünü yükleyin. Şurada mod menüsü yazıyor. Ama şey gene
I
arkadaşlar bana zararlıydı. Play Mods ama yükleyebildim. Sonunda ya. Sonunda Play Mods'u yükleyebildim. Şu Kumpure'yi falan sileceğim ben.
I
İlk başta arkadaşlar. Arkadaşlar yeni seri videolar gelecek. Onları da bilin. Uzun videolar. Toca Boca alakalı. Arkadaşlar gayet de yaklaştık. Sadece bura bitti. Buraya geldik. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan şey olacak. Arkadaşlar. İngilizce. Bugün ne günüydü? Okula mı geç geldim? Ha doğru. Bugün cumartesi.
The three.
Bugün cuma mıydı yoksa?
H. So cool.
Arkadaşlar bana böyle geldi, buraya mı gitti o? Böyle yaptı, buraya geri mi geldi?
Oh no no.
Arkadaşlar en çok hızlı yaptı. Hello. Ekran şey nerede ya? Buna basınca ne oluyor? Ha. Başlatma videoyu ya. Dur dur dur. Şurada biraz. Şunu iyice ilerleteyim ben şuraya. Sus. Yeter. Arkadaşlar buralar bitti. Buraya neredeyse yaklaştık. Ona reklamda. Arkadaşlar yeni güncellemeler de geliyor ama siz sakın güncellemeyin. Arkadaşlar yoksa virüs kapar. Sadece şöyle benim videolarım geldiği zaman yapın çünkü virüs bulaşabilir. Buradan falan böyle güncellerseniz bulaşabilir. Ben bile tabletin virüs kapar diye güncellemiyorum arkadaşlar.
Nine.
Arkadaşlar çok az kaldı. <laughs> Çok seviyorum arkadaşlar. En sevdiğim oyunlardan biri Toca Boca. Arkadaşlar aslında bende hileli Toca Boca var ama yüklüyorum. Oyunlarda genel var. Roblox hatta var oyunun içinde Roblox. İşte <gasps> arkadaşlar onu bırakalım. İzin vereyim de şunu ilk başta. Geliyorum. Arkadaşlar. Bakalım başarılı mıymış? Arkadaşlar başarısız bende ya, bu nedir? Sinir etti beni. Herhalde mod menüsünü deneyelim. De.
First off, break the rainbow.
Neyse Özgür T V'den bakacağım arkadaşlar. Görüşürüz.
Nine.